Alaaddin, lütfen konuş benimle Alaaddin. Alaaddin!
Nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum.
Çıkardığın gaz senin de nefesini kesmiş olmasın ha? Hem de bilerek iki defa yaptın. Dinle beni. Umarım şu anda bu yaptığın benim kara lambaya ulaşmamı engellemek için bir plan değildir.
Sen büyüklerinle nasıl konuşacağını bilmiyorsun. Utanmaz açgözlü seni, terbiyesiz adam seni. Görmüyor musun? Nefes alamıyorum. Sen hala terbiyesizlik yapma peşindesin. Utanmaz.
Sen sessiz ol bakayım. Su bulmalıyız. Su olmadan öksürüğü kesilmeyecek.
Ben su istemiyorum. Kalp krizi geçirdim burada. Nefesim daralıyor. Nefesim daralıyor diyorum.
Önce yaşlı bir adama dönüştün, sonra bir hastaya, şimdi de bir hekime dönüşüyorsun. Mükemmel.
Alaaddin, şimdi biraz rahatladın mı?
<laughs> Yine gaz çıkardı. Aman tanrım.
Şimdi rahatladım.
Zeher, sen az önce bana ne teklif ettin?
Sana anlatacağım, sakin ol. Bildiğiniz gibi Karacin gelmek üzere ve o sadece insan etiyle beslenir. Geçmişte bile abimle birlikte onun için binbir güçlükle insan topladık. Onu insanlarla doyurmamız gerekirdi ama Alaaddin yetişip onları serbest bıraktı. O zamanlar sen de ona yardım ettin. Bugün de bana edeceksin.
Asla.
Tamamlamama izin ver önce lütfen Yüzükçini. Daha önce yaptığım gibi insanları toplamaya başlarsan bu haberin kesinlikle sana ve Cino'ya ulaşacağını biliyordum elbette. Ve siz onları tekrar özgür bırakacaksınız. Bu yüzden Zahreli'den o iki kara gölgeyi buraya çağırmasını istedim. Onları durdurmak için tüm gücünü kullanacağını gayet iyi biliyorum. O zaman sana iksirimi sunacağım ve senin de bana ödemen gereken büyük bir borcun olacaktı. Geçmişte sana özgürlük verdim. Bu yüzden büyün benim üzerimde etkisizdi. Ve bugün sana hayat vereceğim. Ve sonra da benim yükümlülüğüm altında olacaksın.
Bu demektir ki...
Bundan sonra ben senin efendinim. <laughs> Ve benim her emrime itaat etmek zorunda kalacaksın. Köle. Ve ilk emrimse...
Ah. <laughs> Bugün Tanrı'nın da izniyle Alaaddin sana olan aşkını ne kadar güzel ifade ediyor. Görüyor musun Yasemin? <laughs>
Umarım şimdi daha iyi hissediyorsundur.
İnek mi? Canım bana boğa ve inek hikayeleri anlatma. Gel, gel bakayım buraya. Gel, gel. Gel sarıl bana hadi.
Tut onu yoksa yine gaz çıkarabilir.
Çek beni bakayım. Hadi çek, çek. Oh.
Hey, bakın.
Ben göremiyorum. Nasıl bakabilirim söylesene. Dinle. Eğer kokuyu içine çekmek istiyorsan gel. Bana yaklaşırsan ne yapacağımı biliyorsun ama değil mi? Hadi yaklaş bakalım gel.
Kaybedecek fazla zamanımız kalmadı. Ne sen kara lambayı alacaksın ne de dünya var olacak.
Ne yapayım, bu yaşlı adamın saçma sapan konuşmalarını mı dinleyeyim?
Şu anda nerede olduğumu çok merak ediyorum. Bu kavgacı insanların kim olduğunu da merak ediyorum. Kim olurlarsa olsunlar deli gibiler. Ay, buradan hemen çıkmam gerekiyor.
Bak şuna bak şuna. Yine nereye gidiyor bu adam?
Tüm bunlardan sen sorumlusun. Alaaddin'in mevcut durumu, kayan yıldız ve diğer her şey.
Dinle kraliçe. Şimdi iki kavgaya birden girecek zamanım yok. Anladın mı beni? Ya burada durup birbirimizle savaşırız ya da gider sorunla savaşırız. Buna sen karar ver. Alaaddin!
Zafer! Alaaddin'i kurtaramazsak seni yok ederim.
Sakın arkamdan gelmeyin.
Şuna bakın.
Sana Alaaddin'den uzak durmanı ve yanına bile yaklaşmamanı söyledim.
Eğer Alaaddin'i seviyorsan lütfen hemen onun yanına git ve anlamasını sağla. Bak gördün mü? 200 yıllık sevgilin ortaya çıktı. Lütfen hemen git ve Alaaddin'i durdur.
Akşam vakti Alaaddin nereye gitti acaba? Alaaddin!
Umarım ne yapman gerektiğini anlamışsındır.
Ben bunu nasıl yapabilirim ki Zeher?
Zeher değil, efendi. Eğer efendinin emrine itaat etmezsen yanarak kül olursun. Cinlerin başına gelen budur, öyle değil mi? Ayakta durma yüzük cini. Abim birazdan kara cinle birlikte burada olacak. Açlığını gidermek için git ve birkaç insan toplamaya başla.
Hayır.
Ben burada işimle ilgileniyorum, seninle değil. Eğer yanarak ölmek istiyorsan keyfin bilir. Ama unutma ki yüzük cini, sen öldükten sonra beni durduramazsın. Ve ben aynı şeyi küçük kardeşine bile yapacağım. Bunu istediğinden emin misin?
Ne?
Olacakların böyle olduğunu sen de biliyorsun. O yüzden böyle şaşkın tepkiler verip zamanımızı boşa harcama. Kardeşini kurtarmak istiyorsun değil mi? O zaman git ve insanları toplamaya başla.
Hayatım umurumda değil. Ama onun emrine itaat etmezsem Cinu'yu hedef alacağını söylüyor. Sorunlar artarak devam ediyor. Usta nerede çok merak ediyorum.
Alaaddin!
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 <laughs> Saçmalık. Yakınımızdayken konuştuğumuzda bile bizi doğru düzgün duyamıyordu. Ve şimdi o kadar uzaktan bizi nasıl duyabilir ki? Hey Alaaddin!
Zafer!
Gel kontrol edelim. Hadi horlamalar geliyor.
Alaaddin! Alaaddin!
Ah şuna bak. Uykumuzu böldü ve şimdi buraya gelmiş. Horul horul uyuyor. Hey Alaaddin!
Ölüm, ölüm. Sanırım ölümüm artık çok yakın.
Hayır, hayır.
<laughs> Eyvah!
Alaaddin biziz. Biziz.
Bu uğursuzlar yine gelmiş. Bu küstah adam ve arkadaşı huzur içinde yaşamama izin vermeyecek. Ne yaparsam yapayım kurtulamıyorum. Geri çekilin, bırakın beni. Tek başıma kalacağım.
Geri döndüm.
Normale döndün.
Mükemmel.
O maske nasıl birden kırıldı bilmiyorum. Ama nasıl kırıldı önemli değil. Çok sevindim.
Açık konuşmak gerekirse ilk kez seni gördüm ya ben bile sevindim Alaaddin çünkü o maskeli haline birkaç dakika bile geçirecek direncim kalmadı.
Maskeyi taktıktan sonra neler yaşandığını bir türlü hatırlamıyorum.
Merak etme, ben ömrüm boyunca unutmayacağım yaşadıklarımızı.
Allah'a şükür. Şimdi her şey yolunda.
Evet ama çok uzun sürmeyecek. Bakın bu haliyle çok fazla zaman boşa gitti. Kara lambayı bulalım ve yolumuza devam edelim.
Yine bir sorun bitmeden diğeri bizi sarsmak için buraya geldi demek. İşte bu harika. Wow!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.